Evet, şimdi iç politikada Atatürk dönemi çok partili hayata geçiş denemelerine bakacağız arkadaşlar. Bugün şimdiki videomuz çok partili yaşamla ilgili. Demokrasi halk iktidarıdır biliyorsunuz. Demos ve kratios, halk ve iktidar anlamında gelir. Yunan kültürüne ait bir kelimedir demokrasi, biliyorsunuz Yunanistan'da ortaya çıkmıştır. Peki demokrasi dediğince aklımıza neler gelmeli? Ulusal egemenlik, seçme seçilme, hürriyet, adalet, eşitlik, katılımcılık, siyasi partiler, birçok kavram vardır demokrasinin. İşte bakalım Türkiye'de demokrasiyi nasıl yerleştirebileceğiz? Bir uyarımız var. Birinci mecliste siyasi partilere yer verilmemiştir arkadaşlar. Gruplar vardır. Hatırlayın, iki tane grubumuz vardı. Birinci grup mevcut düzeni değiştirmek isteyenler, müdafaa hukukçular. İkinci grup muhalefet, eski düzen taraftarlarıydı. Siyasi parti yoktu birinci mecliste. İkinci meclis bakalım bu noktada ne yapacak? Evet, neden çok partili yaşama geçmek istiyoruz? Demokrasinin yerleşmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bir unsurudur çünkü siyasi partiler. İktidar partisini muhalefet partileri denetlemek istiyoruz. Muhalefetin ana fonksiyonu denetlemektir. Halkın görüşlerini meclise tam olarak yansıtmak istiyoruz. İşte bu nedenlerden dolayı çok partili yaşama geçiş denemeleri var. Şimdi buradaki tarih şeridini bize Atatürk dönemindeki partileri anlatıyor. İlk partimiz Halk Fırkası'dır. İkinci partimiz ilk muhalefet partisidir, aynı zamanda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. İsyan çıkar, parti kapatılacaktır. Üçüncü partimiz Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Kapatıldıktan sonra isyan çıkacaktır. Evet, gelin bu süreci işleyelim. İlk partimiz Halk Fırkası. Evet, Müdafaa Hukuk Grubu yerine kurulan partidir arkadaşlar. Hatırlayın birinci meclisteki eski yeni düzen taraftarları, mevcut düzeni değiştirmek isteyenler, müdafaa hukukçular. Evet, Mustafa Kemal bu grubun yerine Halk Fırkası'nı kuracaktır. Dikkat edin, 9 Eylül 1923 daha Cumhuriyet ilan edilmemiştir. O yüzden Halk Fırkası'dır. Hatta kuruluş ilkesi olarak 9 ilkeyi anlatırız. 9 ilkesi vardır Halk Fırkası. Bu da bir üniversite sonra sınav sorusudur. 9 ilke olarak Mustafa Kemal açıkladığı hangisidir? Halk Fırkası. Ama biz bu partinin temel ilkelerine bakalım. Yönetim alanda cumhuriyetçilik, laiklik, sosyal alanda halkçılık, ekonomikte devletçilik, milliyetçilik ve inkılapçılık. Partinin ismi Cumhuriyet ilanından sonra 24 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası, 1935 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ni alır. 1938'e kadar Mustafa Kemal, 1938'den sonra da İsmet İnönü partinin başkanıdır. 1946 yılına kadar tek partidir, iktidar partisidir arkadaşlar. İki kez deneme yapacağız yalnız. Geldik ikinci partimiz, birinci muhalefet partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Terakkiperver demek ilerici, ileriye götüren demektir. Yani Cumhuriyeti ileriye götürecek fırka. 17 Kasım 1924, 5 Haziran 1925, bir yıllık bir ömrü olan parti. Nasıl bir kuruluş hikayesi var ona bakalım. Kurucusu, başkanıdır aynı zamanda Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele, Adnan Adıvar. Bunlar Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları. Bunlar CHP'den ayrılacak arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan ayrılacaklar. Neden? Görüş ayrılıkları var siyasi olarak. Özellikle halifeliğin kaldırılması.
Ve ne yapacaklar? Bir parti kuracaklar. Mustafa Kemal bu partinin kurulmasına karşı çıkmaz. İstememiştir ancak kurulmasına da karşı çıkmamıştır. Kazım Karabekir başkanlığında kurulan partinin ismi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Bakalım bu partinin ilkeleri neler? Yönetim alanında demokrasidir, ulusal egemenliktir. Yani bunlar cumhuriyeti ileriye götürmek için kurulduklarını açıklayacaklardır. Demokrasi ve ulusal egemenlik ilkesi yönetim ilkeleridir. Ekonomik alanda bunlar devletçi değildir. Liberal ekonomiyi savunur. Devletçi ekonomi demek devletin yatırımları yapması demek. Ama liberal ekonomi demek, liberalizm demek serbest piyasa ekonomisi. Yani ekonomik yatırımların özel sektör tarafından yapılmasını benimseyen sistem modeldir. Yani devletçilik ilkesiyle bu noktada ayrı düşmüşlerdir. Yine Cumhurbaşkanı'nın parti başkanlığı yapmasının eşitlik ilkesine aykırı olduğunu savunacaklardır. Evet, Mustafa Kemal hem Cumhuriyet Halk Fırkası'nın başkanıdır hem de Cumhurbaşkanıdır. Eşitlik ilkesine ters düşeceğini söylerler ve Cumhurbaşkanı parti başkanlığı yapmasın diyeceklerdir. Yeniden yönetim anlayışını savunmuşlardır. Tek dereceli seçim sistemini savunmuşlardır. Dini inançlara da saygılıyız demişlerdir. Evet, bir siyasi parti dini inançlara saygılıyız diyorsa hangi ilkeyi çiğnemiştir arkadaşlar? Laiklik ilkesini. Evet, saygılı olduklarını söylüyorlar. Burada bir sıkıntı yok. Ancak bir siyasi parti, parti ilkesi olarak neyi kullanmış? Dini kullanmış, saygılıyız demiş. Bu laiklik ilkesine ters düşmüştür. Böyle bir durumda saltanat da, pardon, halifelik yeni kaldırılmış. Rejim karşıtları bu maddeden cesaretlenecektir arkadaşlar. Ve parti bu rejim karşıtlarının başlattığı Şeyh Said isyanında rol oynadığı gerekçesiyle kapatılacaktır. Evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası rejim karşıtlarının çıkardığı Şeyh Said isyanında rol oynadığı gerekçesiyle kapatılacaktır arkadaşlar. Ve ilk deneme başarısız olacaktır. Neden? Ortam hazır değildir. Çünkü rejime yıkma yönelik bir isyan çıkmıştır arkadaşlar. Ve devlet inkılapları halka öğretmeye ağırlık vermiştir. Bu isyandan sonra Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldıktan sonra. Evet, ortam hazır değil. Siz siyasi partilerin kurulmasına izin veriyor, yani kurulmasına izin veriyorsunuz. Parti dini kullanıyor, rejim karşıtları bundan cesaretleniyor, büyük bir isyan çıkıyor. Bu isyanda rol oynadığı gerekçesiyle de parti kapanıyor. Parti Cumhuriyet karşıtı olduğu için değil, parti Cumhuriyete karşı olanları cesaretlendirdiği için kapatılmıştır. Unutmayalım. Evet, geldik Şeyh Said isyanı. Rejimi yıkma yönelik isyan. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde arkadaşlar rejim dediğimiz cumhuriyete karşı, inkılaplara karşı yapılan ilk girişim Şeyh Said isyanıdır. Neden? Saltanat halife yanlıları cumhuriyet, inkılaplara karşı geleceklerdir. Din elden gidiyor deyip laiklik ilkesini kötüye kullanacaklardır. Bu üniversite sınav sorusudur.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çok partili yaşama geçilemiyor ise, geçilmemişse Atatürk döneminde laiklik ilkesi kötüye kullanılmıştır arkadaşlar. Laikliği kötüye kullanacaklar, Cumhuriyeti yıkmak isteyeceklerdir. TCF'nin rolü rejim karşıtlarını cesaretlendirmişlerdir. Din inançlara saygılıyız ilkesi bunları cesaretlendirecektir. Dış neden? İngilizler. Musul sorunu yaşıyoruz İngiltere ile. Musul bizim paylaşamadığımız bölge. Diyorlar ki İngilizler bu isyanı destekleyelim. Türkiye iç politikada zayıf kalsın. Dış politikada biz ne dersek o olacak. Bence de öyle olacak. Evet, Türkiye zorunda bırakmak isteyecekler. Dış neden de bu. Gelişmeler İsyan Bingöl'de başlıyor. Kısa sürede 5-6 ile yayılıyor. İsyanı bastıramayan hükümet istifa ediyor. İç politikada bir değişikliğe neden oluyor. İsmet İnönü başbakanlığa getiriyor. Hatta İsmet İnönü bunu önceden sezmiştir, çok uyarmıştır da Ali Fethi Bey gereken tedbirleri almakta biraz gecikmiştir. İsmet İnönü başbakanlığa getiriliyor. Dönemin Genelkurmay Başkanı Maraşal Fevzi Çakmak ile birlikte çok sıkı tedbirler alınıyor arkadaşlar. Fevzi Çakmak. Alınan tedbirler neler? Öncelikle sıkı yönetim, OHAL. 2. Bir kanun çıkartılır. Çok önemli bir kanun. Takriri Sükun Kanunu arkadaşlar, yasası. Huzur ve güvenlik yasası çıkartılır. İsyanı bastırmak için, Cumhuriyet düzenini korumak için hükümete geniş yetkiler verilen kanundur. Bir fiil Cumhuriyeti korumak için hükümete geniş yetkiler veren kanun Takriri Sükun yasasıdır. Huzur ve güvenlik yasasıdır. İstiklal mahkemeleri kurulmuştur ve isyancılar yakalanıp idam edilmiştir. Sonuçları, rol oynayan TCF kapatılmıştır. Birinci dönemi başarısı olacaktır. Dış sonuç, İngilizlerin istediği olmuştur. Ankara Antlaşması ile biz Musul'u İngiliz mandası Irak'a bırakmışızdır arkadaşlar. Yine Şeyh Said İsyanı neticesinde. Evet, Şeyh Said İsyanı'nda düzeni yıkamayanlar Mustafa Kemal'i öldürmeye planlarlar. Suikast girişimi, İzmir suikast girişimi var. Bu girişim Mustafa Kemal'in istihbarat vesaire vesaire, detayına girmeyeceğim. Öldürmek istemişler. Ancak Mustafa Kemal'in bu suikaste olan tepkisi. Diyor ki Mustafa Kemal, benim naciz vücudum elbet toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır diyor. Yani bu suikast girişimi şahsıma değil, Cumhuriyete karşı bir girişimdir diyerek bunu anlatacaktır. Evet, son olarak üçüncü partimiz, ikinci muhalefet partimiz Serbest Cumhuriyet Fırkası. 12 Ağustos 17 Kasım, daha kısa süre. Mustafa Kemal isteği üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Hatta CHP ile SCF'ye Mustafa Kemal oğullarım der. İkiniz de benim oğullarımsınız der. Mustafa Kemal'in isteği üzerine Ali Fethi Okyar tarafından kurulan partidir. Hatta kardeşi Makbule Hanım da bu partinin üyeleri arasındadır arkadaşlar. Neden? Çok partili yaşama geçiş nedenleriyle aynı demokrasiyi görmek. Bir de dış gelişme var. Dünya ekonomik krizi.
Yeni, farklı siyasi görüşe, ekonomik görüşe ihtiyaç var. İktidar partisinin denetlenmesini istemek var. Diğer neden de dedik ya başta çok partili yaşama geçiş nedenlerinin hepsi bunun içinde geçiyor. Artı olarak bir de ne verelim? Dış politikada, yani dış gelişmedeki kriz olduğunu bilelim. Partinin ilkelerine bakalım. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, liberalizm. Yine bunlar da devletçiliğe ters düşmüşlerdir. Kadınlara siyasi haklar verilmesini öngörmüşlerdir. Biliyorsunuz bunları. Milletler Cemiyeti ilişkileri geliştirmelidir diyeceğiz. Çift dereceli seçimden tek dereceli seçime geçmek isteyeceğiz. Teşvik sanayinin uygulanmasını isteyeceğiz. Partinin kurucusu Ali Fethi Bey partiyi kapatacak arkadaşlar. Nasıl bir kapatılma hikayesi var ilkelerini verdikten sonra. Şimdi İzmir mitingi düzenlenecek. 1930 yerel seçimler var. Ali Fethi Bey İzmir'e gider. Büyük bir kalabalık vardır. Beklentisi coşku, cumhuriyet sahip çıkma gibi bir beklentisi var. Ancak toplanan halkın büyük bir kısmı cumhuriyete, inkılaplara karşı, laiklik ilkesine karşı söylemlerde, tezahüratlarda bulunur. Ve der ki bu parti Cumhuriyeti ileriye götürecek bir parti değil artık. Bu parti başka amaçları olanların destekleyeceği bir parti olacak. Ne yapacağız? Şeyh Said yaşanmasını isteyecek. Yine büyük bir isyan yaşanmasını isteyecek. Parti kurucusu tarafından kapatılacaktır arkadaşlar. İzmir mitinginden gördüklerinden sonra. Evet, parti kurucusu kapatmıştır. İkinci denemede başarısız. Atatürk döneminde bir daha girişim olmayacak. Çok partili yaşama geçiş 1946 yılında başladı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Türkiye çok partili yaşama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geçecektir. Olsaydı konularımızı anlatacaktık ancak çıkarılan konulardan birisidir İkinci Dünya Savaşı. Şimdi ne kadar haklı olduğunu görelim Ali Fethi Bey'in kapattıktan sonra. Bir olay yaşanır, Menemen olayı. Rejimi yıkmak için çıkan ikinci isyandır. Yani Şeyh Said ile Menemen Cumhuriyet düzenini, inkılapları yıkmak için çıkan isyandır. Yine laiklik kötüye kullanılmıştır. İsyan bastırılacaktır. İstiklal Mahkemeleri kurulup isyancılar da idam edilecektir. Evet, çok partili yaşama geçiş denemeleri bu şekildedir arkadaşlar. Unutmayalım. 1946 yılına kadar CHP tek parti olacak, iktidar partisi olacak. İki kez girişimimiz var ama 46'dan sonra da Türkiye günümüzde olduğu gibi resmen neye başlayacak? Çok partili yaşama başlayacak diyelim ve dersimizi burada sonlandıralım.